23 Nisan, ulusun yönetme yetkisini kullanmaya başladığı gündür. O tarihten sonra ülkenin yönetimiyle ilgili kararlar bu meclis tarafından alınmış ve Ulusal Kurtuluş Savaşımız bu meclis tarafından başarıyla yönetilmiştir.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Atatürk, milletimizin ve aziz vatanımızın geleceği olan siz çocuklara armağan etmiştir.
23 Nisan, millet iradesinin yönetimde yer aldığı gündür. Bununla birlikte Atatürk tarafından tüm dünya çocuklarına armağan edilmiştir ve dünyada kutlanan ilk çocuk bayramıdır.
Peki niçin bu bayram çocuklara armağan edilmişti? Çünkü bugünün gençleri dünün çocukları, yarının gençleri de bugünün çocuklarıdır.
Sevgili gençler, bizler bu vatanın yılmaz bekçileri ve emanetçileriyiz. Bu nedenle korumakla mükellef olduğumuz emanetimize gözümüz gibi bakmalı ve tarihi bilen, ufkunu gören, adımlarını buna göre atan bireyler olmalısınız.
Bugün bizlerin bulunduğu bu makam ve mevkilerde gelecekte sizler yer alacaksınız. Bizler sizden araştıran, düşünen, üreten, insani ve ahlaki değerlere sahip bireyler olarak yetişmenizi bekliyoruz.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbali.
Ulu Önder'in de dediği gibi sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Sevginin, kardeşliğin, hoşgörünün ve barışın hakim olduğu bir dünyada el ele yaşamak ümidiyle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Hello dear children, today is your day. Happy Children's Day.
Dear friends, today is the opening ceremony of Grand Assembly. So I say, or we say together, long live the anniversary opening of Grand Assembly.